İyi günler, Sıradışı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hücrelerinizi suya doyuracak bir aloe veralı smoothie tarifi yapacağım. Aloe vera hem kalın bağırsaklarınıza hem de vücuttaki viral enfeksiyonlara çok iyi gelen yabani bir yiyecektir. Bu şekilde internetten temin ettiğim aloe veraları açıyorum. Şöyle kağıda sarılmış. Aloe veraların boyutu bu şekilde. Üst kısımlar ince olduğu için biraz kalın kes, biraz uzun keseceğim. Aloe veraları şu şekilde ayıracağım ikiye. Böyle yeşil kısmından arındırıyorum çünkü o kısmı acı. İçerisindeki jel gibi olan kısmı fileto gibi ayırıyoruz. Bunları smoothie makinesine doğrayacağım. Ve karpuzlu, aloe veralı oldukça lezzetli bir smoothie tarifi yapacağım. Üzerlerine kestiğimiz ve çekirdeklerinden arındırdığımız karpuzlarımızı koyuyoruz. Şimdi bunu makineye vereceğiz ve smoothie'miz hazır olacak. Evet, büyük bir dilim karpuzu koyduktan sonra az miktarda su koyuyoruz. Evet, karpuzlu aloe veralı smoothie'miz hazır. Bunu hemen bardağa koyarak mümkünse aç karnına tüketin. Afiyet olsun.